Siz çayı yapın, tamam mı? Ben size hemen siz çayı yaptıktan sonra orijinal mısırlarınızı getiriyorum efendim.
Kavurga.
Kavurgaları getiriyorum, kavurgaları. Siz çayı yapın, kavurgalar geliyor. Havai fişek gibi başladı patlamaya. Siz çayı yapın, ben mısırları getiriyorum. Bunlar sinemada yediğiniz mısırlara benzemez. Evet. Mısırlarımız hazır.
Yaslanmış köyüme sıralı dağlar, işte o dağların çocuğuyum ben. Al yeşil bezenmiş bahçalar, bağlar, işte o bağların çocuğuyum ben.
Kavurga deriz orijinali, mısır değil. Kavurga bize göre.
Ben yanlış mı söylüyorum?
Evet, yanlış söyledin.
Kavurga.
Orijinali adı bunun kavurgadır. Kavurga da mısırdan olur ve neyden olur? Nohuttan olur, kabak çekirdeğinden olur. Ondan sonracıma kendime diyorlar, çetlemikten olur, çedeneden olur. Olur da olur. Ama bunun en büyük özelliği bizim köyümüzün toprağı. Başka hiçbir yerde yok bu toprak.
Kavurga yapıyoruz kıymetli izleyenler. Kavurga, çayınızı demleyin.
Aynen.
Hemen size şuradan birer tabak kavurga uzatacağım ben. Ve at ne yapıyoruz?
Hemen at, bir avuç da al.
Bu şey kül müydü bu? Toprak mı?
Kül değil, toprak. Beyaz killi toprak.
Beyaz killi toprak.
Evet. Başka hiçbir yerde yok. Biz bu toprakla büyüdük. Bebeklerin altına da beşiklere konulurdu. Kerpiçte ısıtılıp. O toprak.
Arkadaşlar şovu izleyin. Havai fişek gibi bu ortalık karışacak şimdi.
Evet, şimdi karışacak.
Evet. İzleyelim.
Bakalım. Hemen 2 dakikada patır patır patlayacak bunlar.
Ben şöyle gölgesinden çıkayım görüntünün. Arkadaşlarım güzel görüntü alsın. Onu tutmanın sebebi ne? Yukarı gitmesin diye mi?
Yoksa evet aynen. Yoksa hiç sacın üzerinde şey kalmaz.
Peki
Mısır kalmaz.
Son hemen böyle eliyoruz ve
Eledik ve mısırımız kıymetli izleyenler işte
kavurgamız hazır.
sinemalarda mısır patlağı veriyorlar. Böyle bir şeye benziyor mu onlar?
Benzemiyor, bu daha lezzetli, daha doğal.
<laughs> Hemen bakıyorum efendim.
Bir de bundan ne yapılır biliyor musun?
Hemen bakıyorum lezzetine.
Bak bakalım, mis gibidir şimdi.
Hmm.
Günah olur.
<laughs>
Bir de biz bundan ne yaparız biliyor musunuz?
Yemin ederim var ya.
Bu bittikten sonra yani çok lezzetli.
Abi ne yağı var ne bir şey var ya.
Dibinde şu kalan gıcı deriz ona.
Çok güzel.
Gıcılar olur, kabarmayanlar.
Hmm. Hmm.
Bunları ne yaparız? Kabarmayanları da dibekte taşınan ezeriz ezeriz, pumut deriz. Biraz da şeker koyarız içine.
O pumut bundan mı oluyor?
Evet, o pumut bundan. Meşhur pumutumuz bundan oluyor.
Yeni sezonda seninle beraber program yapalım biz.
Oo, süper.
Reyting rekorları kırarız vallahi. <laughs>
Yapalım.
Teyzem çayı yapmış.
Sen nereye dersen gelirim.
Allah razı olsun. Zaten kırmıyorsun bizi.
Sonuna kadar.
Teşekkür ederim.
Bir of çektim derinden, yer oynadı yerinden. Bir of çektim derinden, yer oynadı yerinden. Düştüm yoldan aşağı, kimse tutmaz elimden. Düştüm yoldan aşağı, kimse tutmaz elimden.
Ah ah, eski günlerim aklıma geliyor. Bu evlerde ne anılar, ne duygular, ne acılar, ne sevinçler yaşandı. Ağzı dili olsa da anlatsa, konuşsa o günleri. Çocukluğumun en güzel, en güzel günleriydi. Gerçekten şu an parayla, pulla kesinlikle o günleri satın alamayız ve bir daha yaşayamayız.
Eski evler, eski insanlar. Hepsi unutulmaya başlandı Anadolu'muzda, köylerimizde. Ama Türkiye'mizin beşiği, dinamitleri hep bu köylerdir. Anadolu köyleridir. Burada yetişir, burada büyür ve Türkiye'yi buradan kalkındırır Anadolu insanı. Bugün sağ olsun Halime Şahin hanımefendinin köyündeyiz ve bizi böyle hem eğlendirdi, güzel görüntüler çektirdi, hem de duygusal bir ortama soktu bizi. Duygulandık böyle evleri gezerken. Şimdi kendisi bir anlatsın, biz de bir dinleyelim. Eski evleri, eski günleri.
Eskileri o kadar çok seviyorum ki sanki hiç şu zamanda yaşamıyorum. Hele köye geldiğimiz zaman şivemizden, kıyafetimize, gerçekten her şeyimizle oluyoruz geçmiş. Rahmetli dedem hep derdi ki benim bacamı söndürmeyin, benim bacamı söndürmeyin. Dedem öldükten sonra köye geldim ve o ev bomboştu, buz gibiydi.
Hı hı.
Bacası söndü. Bacası sönmek ne demek? O kadar acı ki, o kadar acı ki. İnan saatlerce ağladım, kendime gelemedim. Şu evlerimizin bacası sönmesin. Bu evlerimizin içinde hala kıpır kıpır böyle canlı insanlar yaşasın, çocuklar yaşasın. Şu evlerimizin kıymetini bilelim. Ya gerçekten beton evlerde mutluluk yok, huzur yok. Huzur, mutluluk bu evlerde. Bu evlerin odanın kokusu, kandil, kandil kokusunu bilir misin? Biz kandil deriz. Her sene bu evleri yıkarız biz. Fırçalarından güzelce tellerle yıkarız. Mis gibi tertemiz olur. Toprak kokusu, çam kokusu, dışarıda özellikle katıklıktaki gelen ayran kokusu. Gerçekten bizi geçmiş o kadar çok böyle koparmıyor bizi ya. Biz buraya geldiğimiz zaman hala geçmişi yaşıyoruz. O günleri o kadar çok özlüyoruz ki. Ben de çocuklarıma çocukken hep sürekli böyle evlere getirdim. Benim çocuklarım da çok seviyor şu an. Ve şu an torunum için bu evlere sahip çıkacağım. Kendi evimi de tadilat ettireceğim bu sene. Tahta evim var böyle. Torunum da bu evde büyüsün istiyorum. Diyorum ki torunum bu tahtanın evinde hoplaya hoplaya o tıkırtısında çok seviyor. O evlerde büyüsün. Onu yaşasın, ruhunda yaşasın ki o da ileride sahip çıksın. Çok önemli, çok değerli. Şimdiki gençler maalesef kıymetini bilmiyorlar. Bakın dokumalarımız var orada. Hepsi gerçek koyun dokuması. Döşek diyorsunuz siz. Biz de burada çul deriz onlara. Hepsi gerçek koyun, keçi yününden onlar dokuma. Kıyafetimiz, her şeyimiz o kadar doğaldı ki.
Tüm geçmişlerimize rahmet olsun. Geçmişini unutan da geleceğe sahip çıkamazmış.
Kesinlikle.
Geçmişimizi unutmayacağız, geleceğimize bu anlamda sahip çıkacağız artık.
Aynen öyle. Bu şu anda bu görev bizde. Torunlarımıza, torunlarımızın çocuklarına mirası ne bırakacağız? Geçmişimizi bırakacağız.
Efendim biz bugün Halime Şahin hanımefendinin konuğuyduk. Saraydüzü Yukarıakpınar köyünde çekimlerimiz burada bitti. Kısmet olursa haftaya başka bir köyümüzden yine ekranlara geleceğiz. Başka bir köyden haftaya görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Sizin diyeceğiniz bir şey var mı?
Sevgilerimizi gönderiyoruz. Gazi ile Haydi Memlekete'yi sakın kaçırmayın diyoruz.
Teşekkürler.